Merhaba sevgili arkadaşlar. Az önce samimi olduğumuz birinin adını sormayı ve ona cevap vermeyi öğrenmiştik. Şimdi de samimi olmadığımız, yani sizli bizli konuşabildiğimiz birinin adını ve soyadını kaç farklı şekilde sorabileceğimizi öğrenelim. Az önce ne demiştik? Wie heißt du demiştik değil mi? Sen. Peki şimdi siz derken ne diyeceğiz? Bakın görüyor musunuz? Sie'yi büyük harfle yazmışım arkadaşlar. Büyük harfle yazılan Sie saygı ifadesidir. Yani sizli bizli konuştuğumuz kişilere Sie deriz. Ve Sie şeklinde yazıyorsak ve söylüyorsak fiili de arkadaşlar nasıl çekimliyoruz? En. Gördün, sonuna en ekliyoruz. Wie heißen Sie? Yani siz nasıl adlandırılırsınız? Ama bu şekilde çeviri çok güzel olmadığını söylemiştik. Peki daha güzel çevirisi nasıl bunun? Sizin adınız ne? Peki böyle bir soruya nasıl cevap verebiliriz? Bize birisi sorduğu zaman Ich heiße Betül. Ich heiße Betül. Peki ikinci varyasyon neymiş arkadaşlar? Wie ist Ihr Name? Yine bakın Ihr kelimesini görüyorsunuz. Ihr büyük yazılırsa sizin demektir arkadaşlar. Sizin adınız ne? Wie ist Ihr Name? Ya da Wie ist Ihr Vorname? Daha önce görmüştük, Vorname ne demekti? Ön ad değil mi? Ya da Wie ist Ihr Nachname? Yani sizin soyadınız nedir? Arkadaşlar bu Ihr kelimesini nasıl telaffuz ediyorum bakın. Ihr. I ve A gibi bakın. Ihr. Peki böyle sorulara nasıl cevap verebiliriz? Mein Name ist Betül Ak. Mein Name ist Betül Ak. Ya da Mein Vorname ist Betül. Yani benim ön adım Betül. Ya da Mein Nachname ist Ak. Benim soyadım Ak. Peki üçüncü olarak Wer sind Sie? Wer sind Sie? Bakın Sie yine büyük arkadaşlar. Büyük olduğu zaman saygı ifadesi karşımızdakine, yani siz kimsiniz? Bunu daha önce de söylemiştim. Bu bir tehdit değil. Yani benim adım Ahmet. Peki ya siz kimsiniz? Kendinizi tanıtır mısınız anlamında. Wer sind Sie? Siz kimsiniz? Ich bin Rümeysa Ak. Ich bin Rümeysa Ak. Sadece Rümeysa da diyebilirsiniz ama soy isminizi de söyleyebilirsiniz. Daha önce söylemiştim ama bir kez daha tekrar ediyorum. Der Vorname ön adı, der Nachname soyadı, heißen adlandırılmak, adı olmak. Evet arkadaşlar, samimi olmadığımız birisine bu şekilde sorular soruyoruz ismini sorarken ve bize sorulursa da samimi olmadığımız bir tarafından bu şekilde cevap veriyoruz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Tschüss.